Philips'in 3000 serisi şu makine tıraş makinesi. Özellikle şu şekilde garantisi var. Şöyle kutusunu bir açalım. Kutunun içinden ne çıkacak?
Orası getir şurada açsana bir.
Kutuyu açtık. İçinde bir tane torba çıktı.
He, o torbası.
Garantisi. Tarakları çıktı. Bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha. Etti 3. Sonra 4 tane tarağı varmış makinenin. Bir tane şarj cihazı, elektrikli kablosu çok uzun değil. Bir tane temizleme fırçası. Bir tane burun kıllarını almak için başlık. Makinenin kendisi de bu kadar. Küçük, ergonomik, daha pratik.